Şimdi ilk Acun Bey, ilk seçim hakkı onlarda mı?
Evet, ilk seçim hakkı onlar.
Seçersen dışarıda kalmam. Anlamıyor musun ya? Bak, oyundan sonra adada konuşacağız bunları. Bak, oyundan sonra göreceğiz.
Yine farklı cüssede yarışmacılar. Uzun zamanlar beri
Yüzüme niye dokunuyorsun lan?
Bu ikili.
Sakin! Sakin! Sakin!
Seni bitiririm lan! Seni bitiririm! İşim bitti benim bu Survivor'da.
Çok zor zamanlardan geçiyoruz. İki maça çıktık. İkisinde de yani şu an iki kişiyiz. Karşı taraf beş kişi. Biz şu an iki kişiyiz.
Survivor 2024'ün ikinci konseyine hoş geldiniz. Dokunulmazlık oyununda yarışmadı. İkinci dereceden basur ameliyatı oldu. Mert Ürkmez. Kırmızı takımdan bir arkadaşımızı mavi takıma geçişini sağlayacağız. Şu anda baktığım zaman iki takıma da sayıca mavi takımın eksikliği. Takımı da adalarına uğurlayabiliriz.